Merhaba sevgili öğrencilerim. 6. sınıf matematik dersi 2. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. 20 sorumuz var. Her sorunun puan değeri 5. Durdur kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. İbrahimhoca.33 Instagram adresim, videonun altında da adresimin linkini bulabilirsin. Oradan da yine beni takip etmeyi lütfen unutma. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Sevgili öğrenciler, son yazılımız dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü puanın, karne notun artık bu yazılıya göre şekillenecek. Bir kutuda bulunan topların 7 tanesi kırmızı, 10 tanesi mavidir. Buna göre kutudaki mavi topların sayısının tüm topların sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Bir oran çıkartacağım. Kesir çizgisini çektim. İlk söylenen ifade mavi toplar diyor. Bunu hemen 10 tane olarak paya yazıyorum. İlk söylenen paya yazılır. Daha sonra da tüm topların sayısı 10 artı 7'den onu da paydaya yazıyorum sevgili öğrencim. Burada ilk ifade paya, ikinci ifadenin de payda yazılması gerektiğine dikkat etmen gerekiyor. Doğru cevabım C seçeneği. 2 numaralı sorumuz, aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi bir sayının yarısının 7 eksiği ifadesine karşılık gelir diyor bize. Çocuklar, bir sayımız x, yarısı x bölü 2 olur. 7x eksi 7 x bölü 2 eksi 7 olur. Doğru cevabım A seçeneği. 3 numaralı sorumuz, yanda verilen cebirsel ifadede x'in değeri 41 için acaba bu cebirsel ifadenin değeri nedir? X yerine sevgili öğrencim burada hemen silelim, 41 yazalım. Çocuklar 41 ile 15'i toplarsam 56 olur. Payda da 8'i yazdım. 56 bölü 8 de 7'ye eşit olur. Doğru cevap B seçeneği. 4 numaralı sorumuz, bir okulun kantin yetkilisi kantinde satılması gereken ürünleri belirlemek için anket uyguluyor. Aşağıdakilerden hangisi kantin yetkilisinin anket için seçeceği örneklem olamaz diyor bize. Şimdi çocuklar, bu kantinden alışveriş yapan kişilere bakmamız gerekiyor. Öğretmenler olur, öğrenciler olur, hizmetliler olur ama veliler olmuyor. Doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz, verilen sayıların aritmetik ortalaması kaçtır diyor. Baktığım zaman 6 tane sayımız var burada. Çocuklar 35 sayımız, 32'yi yazdım, 20'yi yazdım, 17'yi yazdım, 11'i yazdım, 5'i yazdım. 6'sının toplamını 6'ya bölersem aritmetik ortalamayı bulabilirim. 5 sayı verseydi 5'inin toplamını 5'e bölerdim. 5, 2, 7, 8, 7 daha 15, 5 de burada 20'nin sıfırı, elde var 2, 6, 8, 10, 11, 12. Bunların toplamı 120. Ben bunların toplamı olan 120'yi de 6'ya bölersem aritmetik ortalamayı 20 olarak bulabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, 30 derecelik açının tümleri ile bütünlerinin toplamı kaçtır diyor bize. Çocuklar 30 derecenin tümleri, yani 30 dereceyi 90'a tamamlayan açı ile diyor. 30 derecenin tümleri yani 30'u 180'e tamamlayan açı kaçtır diyor. Sevgili öğrenciler, 30 ile ben 60'ı toplarsam 90 olur. Tümlerini buldum. 30 ile ben 150'yi toplarsam 180 olur. Bütünlerini de buldum. Bunlardan birisi 150, birisi 60. Benden bu ikisinin toplamını istiyor. O da 210 olur. Doğru cevabım B seçeneği.
Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen paralel kenarların hangisinin yüksekliği doğru çizilmiştir diyor bize. Sevgili öğrenciler, A seçeneği yanlış, en aşağı kadar gelmemiş. B seçeneği de en yukarıdan inmemiş. Bunu da eledim. D seçeneği de olmaz. Yani D seçeneğinin doğru olabilmesi için şu şekilde tam yatay bir yüksekliğin olması gerekiyordu. Bu da olmadı. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yanda noktalı kağıtta verilen üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Çocuklar şöyle biraz daha büyütmeye çalışalım. Hemen buradaki bakın tabanı belirleyelim öncelikle. Kırmızı yüksekliği de belirleyelim. Sonra formül aklımıza gelsin. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulabilirim. Bakın tabanı 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim ve 5 birim. Yüksekliği 1, 2, 3 ve 4 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 5 kere 4 20, yarısı 10 birim kare olur. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz, yanda noktalı kağıtta verilen şeklin alanı kaç birim karedir diyor bize. Hemen burayı da büyütmeye çalışalım. Şimdi sevgili öğrenciler bakın burada şeklin tamamında aslında bir dikdörtgen olduğu ve bu dikdörtgenin içerisindeki o beyaz yer ise bir paralel kenar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diyorum ki dikdörtgenin alanından oradaki paralel kenarın alanını çıkartırsam taralı bölgeyi, boyalı bölgeyi bulabilirim. Dikdörtgenin alanını uzunla kısa kenarı çarparak bulabilirsin. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4, 5, 6, 7 ve 8. Çocuklar uzun kenar 8 birimdir. Kısa kenar 1, 2, 3, 4 ve 5 birim. Yani biz burada dikdörtgenin alanını 8 kere 5'ten 40 birim kare olarak bulabiliriz. Geldik paralel kenara. Sevgili öğrenciler, paralel kenarında taban çarpı yükseklikten sonuca ulaşabilirsin. Bakın tabanı 1, 2, 3, 4, 5 birim olduğunu görüyorum. Şöyle bir yükseklik çizecek olursam noktalı kağıt üzerinde burada da 1, 2, 3 birim olduğunu görüyorum. Burada da 5 çarpı 3'ten paralel kenarın alanı 15 birim kare olarak buldum. Dikdörtgen alanı 40'tı. İçerisindeki paralel kenarı çıkartırsam boyalı bölgeyi bulabilirim. 25 birim kare. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yanda kare içinde verilen çember karenin kenarlarına değmektedir. Buna göre karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor bize. Hemen sevgili öğrencim bulmaya çalışalım. Şimdi çocuklar burada 5 santimetrelik bir yarıçapı gördüm. Peki burası da 5 santimetre olmaz mı? Yani şöyle diyelim biz buna 5 santimetre ise buraya da ben 5 santimetre dersem. Şimdi baktığın zaman oradaki çapı buluyorsun 10 santimetre. Çocuklar bu çap şöyle yukarıya doğru götürdüğün zaman karenin bir kenarına eşit olur. Karenin o zaman bir kenarı 10 santimetredir. Benden bu karenin çevresini istiyor. Bir kenar 10 ise çevresinde 4 eşit kenar var. 10 çarpı 4'ten 40 santimetreyi hesaplayabilirsin.
Bir diğer sorumuz, yarıçapın uzunluğu 7 cm olan çemberin uzunluğu kaç santimetredir diyor bize. Hemen yapalım sevgili öğrenciler. Formülü bileceğiz. 2 çarpı pi çarpı r'den buradaki çemberin çevre formülüne ulaştım. Şimdi 2'yi aynen yazınız diyor. Burada pi sayısını 3 olarak al. Onu da yazdım. R burada yarıçaptır. Onun da uzunluğu 7 cm. Bu 3 tane sayının çarpımı bana çemberin uzunluğunu verir. 2 kere 3 6 eder. 6 ile de 7'yi çarparsam 42 cm. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yanda verilen eş küplerden oluşturulmuş yapının hacmi kaç birim küptür diyor bize. Hemen bakalım. Çocuklar bunu katlı apartmanlar gibi düşünün. Yani bir katlı, bir katlı, dam kısmına, çatı kısmına da kat sayısını yazın. Burada iki katlı, burası iki katlı, burası üç katlı, burasında dört katlı olduğunu söyleyebilirim. Sonra oradaki katları toplaman yeterli olacaktır. 4, 2 daha 6, 3 de burada 9, 2 burada 11, 12 ve 13 birim küptür. Doğru cevap C seçeneği. 13 numaralı sorumuz, yanda verilen eş küplerden oluşturulmuş prizmanın hacmi kaç birim küptür? Çocuklar prizmaların hacmini, enini, boyunu, yüksekliğini çarparak bulabilirsin. Bakın köşeye bir nokta çektim. Sol tarafa bir çizgi boyunu verdi. Yan yukarı doğru enini verdi. Yukarıya doğru da bana yüksekliğini verdi. Şimdi burada boyunun 5 birim olduğunu görüyorum. Eninin 3 birim olduğunu görüyorum. Yüksekliğinin de 2 birim olduğunu görüyorum. Enini, boyunu ve yüksekliğini çarparak hacmini hesaplayabilirim. 5 kere 3 15, 15'e de 2'yi çarparsam 30 birim küp. Cevabım B seçeneğidir. 14 numaralı sorumuz, yanda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi 240 cm küp olduğuna göre yüksekliği kaç santimetredir? Çocuklar yüksekliğini de şu şekilde kırmızıyla göstermeye çalıştım. Şimdi enini, boyunu ve yüksekliğini çarparak bulabilirim. 8'i, 5'i ve yükseklik. Yüksekliğe A mı diyelim, X mi diyelim fark etmez. A diyelim sevgili öğrenciler. Bu üçünün çarpımının 240 cm küp olması gerekiyor. Şimdi zaten bu ikisinin çarpımı 8 kere 5'ten 40 eder. 40 ile de buradaki A'yı çarpacaksın, 240'ı bulacaksın. 40 ile ben 6'yı çarparsam 240 olur. Dolayısıyla yüksekliğimiz 6 santimetredir. 15 numaralı sorumuz, bir ayrıtının uzunluğu 6 santimetre olan küpün hacmi kaç santimetre küptür diyor bize sevgili öğrenciler. Bakın şurada ben bir küp yapmaya çalışacağım. Buradaki küpü şu şekilde birleştirirsem. Şimdi küp de olsa bir prizmadır ve bunun ben hacmini, enini, boyunu ve yüksekliğini çarparak bulabilirim. Şuraya da hemen bir çizgimizi de atalım sevgili öğrenciler. Şimdi burada küpün bir özelliği var. Bütün ayrıtı uzunlukları eşittir. Çünkü hepsi kareden oluşur. Yani bir ayrıtı 6 santimetre. Bakın burası 6 santimetre. Burası da 6 santimetre. Burası da 6 santimetre. O zaman eni de 6, boyu da 6, yüksekliği de 6. Ben bu üçünü çarptığım zaman hacmini bulabilirim. 6 kere 6 36. 36 ile de 6'yı çarpıp 216 santimetre küpe ulaşabiliriz. Doğru cevap C seçeneğidir.
16 numaralı sorumuz kare prizma için aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Çocuklar kare prizmanın, dikdörtgenler prizmasının ve küpün 6 tane yüzü vardır, 8 tane köşesi vardır, 12 tane ayrıtı vardır. Kare prizma ismindeki kare kelimesi seni yanıltmasın. Evet, 2 tane kare yüzeyi var ama 4 tane de dikdörtgen bölgesi var. Burada diyor ki bütün yüzeyleri karesel bölgedir. Bu olamaz. Bu küpün bir özelliğidir. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen eşitliklerden hangisi doğrudur? Öğrencilerimizin maalesef zorlandığı bir konu dönüşümler sevgili öğrenciler. Alan ölçü birimlerinde kilometre kare baktığım zaman hektometre kare, dekametre kare, metre kare, bir altında desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Çocuklar yukarıdan aşağı indiğin her basamak için sayıyı 100 ile çarpman gerekiyor. Şöyle yazalım ve aşağıdan yukarıya doğru çıktığın her basamak için de sayıyı burada 100'e bölmen gerekiyor. Mesela 5 santimetre kareyi milimetre kareye çevirmiş. Yukarıdan aşağı doğru bir basamak gelmişsin burada. Dolayısıyla 100 ile çarpacağım. 500 diyeceğine 50 demiş. Hata var burada. Geldim B seçeneğine. Şimdi 8 kilometre kareyi metre kareye çevirmiş. Çocuklar kilometre kareden metre kareye 3 basamak alt taraf. Şimdi 8'i yazdın. Her basamak için 100 ile çarpıyorsun. 100 ile çarpmak demek sayının sağına 2 sıfır getirmek demek. 8, 2 tane 0 getirdim. 800, 2 tane daha 0 getirdim. 80.000, 2 tane daha 0 getirirsem 8 milyon metrekareye eşittir. Burada da zaten onu veriyor. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Çocuklar hektar yazıldı, dekar yazıldı, ar yazıldı. Şöyle ki soldan sağa doğru her basamak için sayıyı 10 ile çarpman gerekiyor. Sağdan sola doğru her basamak için ise sayımızı burada 10'a bölmemiz gerekiyor. Mesela 1 hektar dekara çevirmişsin. Bir basamak sağa gidiyorsan 10 dekardır. 1'i 10 ile çarptık. Onu bulduk, kesinlikle doğru. Bu bilgi direkt bir dönüm yani dekar. Dekarın halk dilindeki karşılığı dönümdür. Ve bir dönümde 1000 metrekaredir. Bunu da dedim. Çocuklar 100 dekar için bir ar olduğunu söylüyor. Bakın 100 dekarı sen burada neye çeviriyorsun? Ara çeviriyorsun. 10 ile çarpman gerekiyor. 100 ile 10'u çarpmak için sağına 1 sıfır eklemen yeterli. Burada 1000 ar diyeceğine 1 ar diyor. Maalesef hata var. Doğru cevabım C seçeneğidir. Yine 1 hektarında 10.000 metrekareye eşit olduğunu da unutmayalım. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen hacim ve sıvı ölçüleri ile ilgili dönüşümlerden hangisi yanlıştır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrencilerim. Burada sıvı ve hacim ölçüleri. Şimdi litre, bakın şöyle yazalım. Litre bir altında desilitre, bir altında santilitre, bir altında mililitre var. Buradaki her basamak için 10 ile çarpman gerekiyor. Yani sen buradaki litreyi iki basamak altında bulunan santilitreye çevirmek için iki defa 10 ile çarparsın. Şimdi 3 10 ile çarptım 30 oldu. Bir daha 10 ile çarptım 300 oldu. A seçeneğinde herhangi bir hata yok.
Desimetre küp ve litre birebirdir sevgili öğrencim. 5 desimetre küp 5 litredir, kesinlikle doğru. Yine mililitre ile de santimetre küp birebirdir. 140 mililitre 140 santimetre küp kesinlikle doğru. 8 santimetre küpü çevirmiş 80 milimetre küpe. Şimdi çocuklar burada baktığın zaman santimetre küp ve milimetre küp. Bu bir hacim ölçü birimidir. Hacim ölçü biriminde 1000 katlık bir ilişki var. Yani burada yukarıdan aşağı doğru indiğin her basamak için 1000 ile çarparsın. 8'i 1000 ile çarptığın zaman 8000 sonucu olur. Burada 80 demiş, hata var. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, her gün 20 desilitre süt içen bir aile acaba 30 günde kaç litre süt içer diyor bize. Çocuklar desilitre ve litre baktığımız zaman üstlü altlı onu göstermek istiyorum. Desilitrenin bir altında desilitre var, bir altında santilitre var, bir altında mililitre var. Yani buraya baktığımız zaman önce desilitreyi yukarıda bulunan litreye çevirmem gerekiyor çocuklar. 20 desilitre eşittir 2 litre olarak yazdık. Acaba 30 günde kaç litre süt içer? 30 ile burada 2'yi çarpar ve 60 litre süt içtiğini bulabilirim. Doğru cevabım B seçeneğidir. Yazılım sona erdi. Yazılı sonunda aldığım puanı bizlerle paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. İbrahimhoca.33 Instagram adresinden de yine beni takip edebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.